Abla ben ne bileyim kurban olayım ya. Vallahi bilmirdim evcil hayvanı ya. Abla vallahi ya bir ağlama kurban olayım abla ya. Elə aradan çıktı, ben de nasıl badana fırçasından vurdum, gözler yuvadan fırladı. Abla kurban olayım sen ağlama, ben sana köyden bir tane samanın altından tutarım.
Koycular yarcan kolunda mercan, ben sana hayran ay aman aman. Koycular.
Gidersen git ardından Ankara'mı yanacak. Şu sincan.
Oh baby, when you talk like that, you make a woman go mad. So be wise and keep on.
Evde kalacağım. Kocaya hasret gideceğim. <laughs> Hırsına da razıyım, hırsızına da.
Beni çektiklerim yetmedi mi? Terk et artık.
Otobüste yerde ister bunlar.
Sevmediyse gözyaşlarım bitmedi mi? Keşkeleri koy kenara, süslen hadi bak.
O günden sonra teyzeden haber alınmadı. Teyze bir anda frekansları karıştırdı. Yeni rota oluşturuldu.
Aynaya unutanı sen.
Unuttum ya.
Helal olsun
Vallahi öldü benim için ya.
Aferin ya, öldü bitti. Bitti şu andan itibaren sil numarasını bile sil.
Tamam bak vallahi siliyorum.
Ya. Sen önce engelle ya.
Benim için Bak gösteriyorum bak.
Bırak ya, aferin ya. Ya göstersin ya.
He ya Allah Allah.
Engel koy, bir daha ulaşamazsın sonra.
Sevgilim arıyor.
Evi korusun diye eve köpek aldı. Polise haber verecek.
O son atlayış beni bitirdi.
Besmele çekince işin rast gidermiş, yanından şeytan gidermiş. Benim şeytan nasıl bir arkadaşlığımız varsa bırak besmele çekmeyi hatim indir, benden vazgeçemiyor ya. Git o millete çat, kavga yap, birilerine bağır çağır, günaha gir diyor, öyle zorluyor beni, kurtluyor. Şimdi sen ne diyor? Sakin sakin otur.
Kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah. Cin çık cin çık cin çık. Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah. Cin çık cin çık cin çık.
Canımın canı, canım kocam, evimin huzuru, güzel paşam. Nefes alışım, kalp atışım.
Sana bir şey soracağım. Söyleyeceğim yani. Bilim adamları bir araştırma yapmış.
Evet.
Kadınlar günde yirmi bin kelime konuşuyormuş.
Hı.
Erkekler ise sadece on bin. Niye sence böyle?
Normal çocuğum.
Niye?
Çünkü size iki kere anlatmak gerekiyor her şeyi.
Cücük çıkıyor abi.
Geliyor emmi.
Geliyor geliyor.
Allah Allah. Ya emmi hiç böyle bir ana şahit oldun mu?
Olmadım.
Ya. Acaba horoz mu çıkacak, tavuk mu? Sarı. Aha çıkıyor. Yardım edek mi ya?
Hadi.
Aha gel. Aha az kaldı. Sarı.
Ha, çıkıyor çıkıyor.
Geliyor geliyor.
Seni öyle bir cücük yaparım, seni kork yatırırım ha.